Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelim gerçekten muhteşem oldu. Şahane bir kalem oyası. İki sırada tamamlanıyor. Bütün çeyizlerde olması gerektiğini düşünüyorum gerçekten. O kadar güzel, zarif oldu. Yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinizden desteğinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına da geçelim. E, renk numaramız yazmamda yok. Çünkü Kaşmir Gold üzerine modelimi çıkarttım. Ama ip numaramı verebilirim. Altın Başak üç yüz yirmi dokuz numara yazmamla birebir aynı hanımlar. Ben modellerimi dediğim gibi Kaşmir Gold üzerine çıkartıyorum. E, numara yazma numarası soran arkadaşlar oluyor. O yüzden Kaşmirlerde renk numarası yok. Ama ip numarası üç yüz yirmi dokuz. Ama cenkler ve reyyanlarda numara var. Şimdi kalemle devam edelim. Şöyle orta boylarda bir kalem kullandım. Tığım yirmi bir numara. on iki dizi halinde satılan kum boncuklardan alıp yapıyoruz hanımlar. Ben gördüğünüz gibi ipime çok az dizdim. Çünkü modelimi çok az çıkarttım sizler için. Ama sizler üç dal dizebilirsiniz hanımlar bu model için. Hemen modelimize geçelim. Modelim de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok zarif oldu. Gördüğünüz gibi şöyle hemen beyaz zemin üzerinde de göstereyim. Böyle kalem oyalarına can kurban diyebiliriz hanımlar. Gerçekten aşırı zarif, çok güzel, muhteşem bir görüntüsü oluyor. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Hemen modelimize başlayalım. Hatta modelimize geçmeden önce hanımlar alt tığ battısını söylemeyi unuttum. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Gördüğünüz gibi normal batılmış bir üç zincirle tığlanmış.
Hemen yapılışını da geçelim. İlmeğimi yaptım. Şimdi hemen ilk baştan yapılışını göstereceğim. İlmeğimi yaptım hanımlar. Tığımı bir kez doladım. Şöyle herhangi bir tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şöyle küçük bir trabzan oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Hemen kalemime şöyle geçirdim. Kalemize taktıktan sonra hemen bir altındaki zincirin içinden girdim. Yani burada da üç tane zincir kalmış oluyor hanımlar. İçinden girdim. Bir zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Şimdi yapmış olduğum trabzanın hemen altından önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bir doladım. Yine aynı yerden iki, bir, iki, iki şeklinde çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç trabzan oldu. Dördüncü trabzanı da yaptım. Buraya dört tane trabzan yaptıktan sonra araya bir zincir çekiyorum. Tığımı yine bir kez doladım. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlmeğimi uzattım, kalemime taktım. Hemen aynı zincirden değil hanımlar, bir altındaki zincirden giriyorum. Bir zincir çektim, bir doladım. Trabzan altından üç defa da çıkarak trabzanımı oluşturdum ve devamında yine trabzanla devam ediyorum. üç, dört tane trabzan yaptım. Araya bir zincir, bir doladım, bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine ilmeğimi uzattım, kalemime taktım. Şu ipimizi hemen temizleyelim.
Yine altındaki zincirden girdim. Bir zincir çektim, bir doladım. Yine aynı şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, bir doladım, bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine ilmeğimi kalemime taktım. Altındaki zincirden girdim. Bir zincir, bir doladım. Hemen direkt trabzanın altından girerek yine trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Birinci sıramız bu şekilde hanımlar. Şimdi ikinci sırasına gidelim. İkinci sıramız da düz yönünden ilerliyor. E, şunu da belirtmek istiyorum. Bu modelde köşe kısımlarını merak ediyorsanız hanımlar, tam köşe kısmına geldiğinizde beş tane e, her tığ battısının içine girerek burada bir tane atlıyoruz ya hanımlar. Köşe kısmına geldiğimiz zaman şöyle köşeyi dönerken hemen köşeden bir iki tane öncesinden başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, beş ya da altı tane köşenin dar olmaması için, gergin olmaması için köşe kısımlarında her tığ battısının içine bu trabzanı batıp yapabilirsiniz. Ben şimdi model olarak gösterdiğim için bir tığ battısı atlıyorum. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. İlmeklerimizi kalemden çıkarttıktan sonra siz isterseniz kalemlerinizi e, bu modelde sanırım kaçmaz diye düşünüyorum. Çünkü zincir çekiyoruz, trabzan oluşturuyoruz. İsterseniz bir kenar yaptıktan sonra kaleminizi çıkartabilirsiniz de. Şimdi kalemimizi çıkarttıktan sonra tersinden, pardon hanımlar, yine düzünden bir an tersinden yapılıyor diye düşündüm. Şimdi ilk baştaki ilmeğin içinden girdim. Devamında iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim.
üç boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir. Yine aynı ilmeğin içinden buraya sabitliyorum. Sabitlediğimi de sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Araya bir zincir çektim. Diğer ilmeğimi düzeltiyorum. Şu şekilde düzelttim. Devamında iki, üç, dört sık iğne, bir zincir, üç boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. Bir zincir çektim. Aynı ilmeğin içinden bir, iki, üç, dört sık iğne, bir zincir. Yine diğer ilmeği düzeltip aldım. Ben her şeklinde denedim hanımlar. İki zincir çekip pimpirik yaparak da denedim. Hiç olmadı. Ama bu şekilde daha güzel model kendini gösterdi. dört sık iğne, bir zincir. İlk başta yaparken buradaki ilmekler kırılabiliyor, arkaya dönebiliyor ama hiç sıkıntı yapmayın. Ütülendikten sonra gerçekten şahane bir görüntüsü oluyor. Kalıp gibi ortaya çıkıyor hanımlar. üç, dört sık iğne, araya bir zincir, yine ilmeğimi düzeltiyorum. Son ilmeğimi de bir, iki, şimdi onu da nasıl durduğunu göstereceğim. üç, dört zincir, dört sık iğne pardon hanımlar. Bir zincir çektik. Boncuklarımızı sabitledik. Yine bir zincir çektim. İlmeğin içinden bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Şöyle hemen göstereyim. Yapılırken bu şekilde eğilebiliyor. Sakın dert etmeyin hanımlar. Hiç problem değil. Ama siz şu alt tığ battısı çok önemli gerçekten. Siz alttaki tığ battısını nasıl yaparsanız üst kısmı da o şekilde durabiliyor. Buradaki sayılarda farklılık gösterebilir sizin oyanızda. Ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi üç zincirle ama çok fazla arasını ayırmadan normal batılmış bir üç zincirle bu şekilde modelimiz ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilden bu şekilde dönüşüyor. Ütülendikten sonra dediğim gibi şahane bir model ortaya çıkıyor.
Böyle kalem oyalarına bayılıyorum hanımlar. Gerçekten çok aşırı zarif, çok kibar oluyorlar. Her oyayı gerçekten yapıp bitirmek istiyorum ama maalesef sizler için bu kadar model çekip çıkartıp çekmek zorundayım. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar da olabilir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.